Taner nerede Kadir?
Hemen arıyorum abi. Bir işi çıktı, arıyorum. Alo Taner abi, kılıç kesen geldi. Tamam, bir saate geliyor mu? Bekliyor burada. Tamam, kapat. Bir saate geliyormuş abi.
Ben gidiyorum.
Tamam abi.
Geldiğinde beni arasın. Yoksa adamı...
Tamamdır abi.
Oğlum bunlarda ne var ne yok. Neren burası? Hep bomboş lan burası. Ben gidiyorum. Tekrar yine geleceğim. O Taner zenginliğine de söyle.
Tamamdır.
Gelsin hemen.
Tamam.